Ee, biz kendi e, kazançlarımızla bu tedaviyi yaptıramayız. Ee, yani herkesin destekleriyle e, birlik beraberlikle olacağını düşünüyoruz. Yardımlarınızı bekliyoruz yani.
Eyvah. Benim kucağıma ver istersen ama.
Abi de telefon varmış bakın.
Evet.
Abi de telefon varmış.
Evet.
Gel. Şimdi nasıl başlamamız gerekiyor?
Halide Hanım, siz normal direkt süreci anlatın. Ben e, onu keser biçer hallederim.
Tamam. Ee, Mehmet Ayaz on sekiz aylık. S M A tip iki hastası. Ee, on beş aylıkken e, koyuldu bu tanı Ayaz'a. Yürüyemiyor, e, emekleyemiyor. Kaslarındaki gerilemeden dolayı bazı yani hareketleri yapamıyor. Ee, biz Ayaz için bir kampanya başlattık. Ve e, bu kampanyaya desteklerinizi e, istiyoruz. Çünkü Ayaz'ın iyileşmesi için Amerika'daki gen tedavisini alması gerekiyor. E, bu tedavide yaklaşık iki buçuk milyon dolar. Yani bu tedaviyi alabilmesi için bağışlarınıza ihtiyacımız var.
Desteklerinize ihtiyacımız var.
Siz de babası olarak neler söylemek istersiniz?
Ee, yani eşimin söylediği gibi e, yani herkesin yardımlarını bekliyoruz.
Bak bak anneciğim. Kuzu. Al güzel oynuyor.
Patlatıyorum.
Patlatmayın. Ayaz patlatma.
Ben yapıyorum. Kedi. Kedi üstünü ben de
Evet.